Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuz birazcık değişik olacak ama merak etmeyin. Şuradan çıkabilsem. Herkese kendime tanıtayım. Ben Asya. Soyadım Süne. Aslında okuldakiler hep bana Asya Süne diyorlar ama size şöyle babamı da göstereyim.
Merhaba, ben Asya'nın babasıyım. Asya dünya tatlısı bir kız. Onun bir de kardeşi var Aliya. Asya kadar olmasa o da güzel.
Şimdi de annemi göstereyim. Annem şurada.
Merhaba arkadaşlar, ben Asya'nın annesiyim. Asya çok tatlı bir kızımdır benim, onu çok severim.
Alya. Alya işte. Alya bu. Benim kardeşim. Minik minik. Minik minik. Tatlı yanakları var. Arkadaşlar size odamı çok göstermek istiyorum. Onun için şu anda odamıza gidiyoruz. Aslında abim de size gösterirdim ama abim arkadaşla dışarı çıktı şu anda. Evet. Odama gel şu anda. Şurası benim şöyle masam. Burası benim böyle yatağım. Burası benim böyle perdem var şöyle. Çiçeğimi görüyor musunuz? Bakın, bakın stickerlarıma arkadaşlar. Bakın. Ne kadar fazla var. Ne kadar fazla varsa o tarak sticker var arkadaşlar. İnanın. Bakın burada da var. Burada da. Sonra burada da. Burada da. Yani inanamazsınız. Bu tarak sticker vardır evimde. Bazı babamın okuldan alıyorum bazen. Bazılarını da öğretmenim veriyor. Yani ben iyiyim yani şu anda. Hiçbir sıkıntım yok. Ama canım aşırı sıkılıyor arkadaşlar. Aşırı. Aşırı sıkılıyor da. Acaba ne yapacağımı hiç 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 bilmiyorum. Dışarıya çıksak hiçbirisi olmuyor. <laughs> Arkadaş falan da olmuyor. Hiçbirisi çıkmıyor. Canım sıkılıyor işte tek başıma. Ama acaba kardeşim de ben nereye gidersem beni tabii ki çabuk buluyordu. Fındık yüzlü. Dur dur dur. Arkadaşım fındık yüzlü fındık. Aslında birazcık çılgın. Abimin odasını görmek ister misiniz? Böyle. Masası çok da. Şunu. Kıyafetlerine bakın arkadaşlar. Şöyle. Çekmeni de göstereyim.
Legoları böyle şeyleri var. Şöyle şey var. Son gemisi var şöyle. Ayuş. Bakın bu benim babam. Deveyi binmişti. Ama çok uzaklara gitmişler. Bu da abim benim. Bakın. O da ata binmişti. Bakın bu benim işte abim. Ama küçüklüğü. Arkadaşlar buradan hangisi benim abim? Değil. Arkadaşlar bu değil. Bu da değil. Bu değil. Bu da değil. Hangisi biliyor musun? Bu benim abim. Ama bunlar ana sınıfına gidiyor, çok küçük abi. Şöyle kıyafetleri yığın, yığın. Böyle camı var. Dolabı şöyle. Oyuncakları şöyle. Böyle kıyafetleri var. Şöyle. Böyle. Şöyle. Burası böyle. Yatağı da böyle değil. Bakın burada arabaları var. Kağıtları. Burada babamın eşyaları var. Burası Eymen'in özel çekmecesi. Arkadaşlar şöyle. Değişik bir şeyler. Paraları var. Sonra şöyle. Arabaya dönüşen bir oyuncağı var. Buralarda çorapları var. Burada kilotları. Şu kilotunu bakın. Burada da böyle şeyler var. Böyle yapmıştı bozulan şeyler var işte. Ay yine burada. Bundan abim de odasını gösterdim. O zaman gidebiliriz. Arkadaşlar
Kızım yeter ya, o kadar da kamera çekilmez.
şu anda aşırı canım sıkılıyor. Acaba ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şu anda burada. Size harika bir şey göstereyim. Ay, ben telefonu Ali'den çekmeye çalışıyorum. Ne çekmeye çalışıyorum? Burası <laughs> Alya'nın odası. Oyuncakları var şöyle. Bebek. Evet, dağınık.